Herkese merhaba. Yeni kamera arkası görüntüleriyle birlikteyiz. Dizimizin bu akşamki bölüm etiketi Geçmişin İzleri. Dizinin bu akşamki bölümünde Seher geçmiş ile alakalı şeyleri Yaman'a sormaya devam edecek. Bu yüzden de Geçmişin İzleri bölüm etiketi kullanıldı. Seher yine bir türlü geçmişini hatırlamayacak. Her zamanki gibi Yılan Zuhal'den de akıl almaya devam edecek. Yaman ise bu süreçte her zamanki gibi Seher'e sahip çıkmaya devam edecek. Yine bu akşamki bölümde de aynı olaylar ilerlemeye devam edecek. Dizinin bu konusundan çok sıkıldık. Senarist artık bir şeyleri değiştirsin diyenler videoyu beğensin lütfen. Dizinin çekimleri artık bitti. Bizler istesek de birçok sahne maalesef ki değişmeyecek. Bu yüzden de çekilmiş olan bu kötü sahneleri bir süre daha izlemeye devam edeceğiz. Diğer bir yandan ise Ali Komiser ile Doktor Aziz'i yan yana görüyoruz. Onların yan yana fotoğraflarının olma sebebi ise geçmişte Ali Komiser ve Aziz aynı dizide rol aldıkları için şu an samimiyetleri anlaşılan devam ediyor. Bu yüzden de kamera arkasında yan yana gelmişler. Yani Emanet dizisinde birlikte sahneleri yok. Sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen diziyle alakalı olan tüm görüşlerinizi yorum olarak bizlere iletmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler.